KızVızVız. Ben çilek kremasını hazırlıyorum. Çilek dilimlerini koydum. Biraz süt. Biraz da nişasta. Hop. <laughs>
<laughs> Ben de aynı şekilde portakallı krema yapacağım.
Ben de hamuru yoğuruyorum. Biz bugün kızlarla meyve kremalı kıtır bisküviler yapıyoruz. Benim kremam hazır.
<laughs> Hop. Benimki de hazır.
Evet, şimdi bu kremaları hamurla birleştireceğim. Kapak yardımıyla yuvarlaklar kesiyorum. Bu bir. Bu da iki. Evet. Rulo tatlıları şimdi kesiyorum. Şimdi çatal yardımıyla üzerine şekiller verelim. Fırında pişmeye hazırlar. Burnuma mis gibi kokular geliyor.
Pişti mi Ayşe?
Bir bakalım. Üstleri kızarmış. Alabiliriz.
Hmm, mis gibi de kokuyorlar. Alın bakalım kızlar. Afiyet olsun. Çok lezzetli.
Hmm, portakallısı da çok güzel.
Beğenmenize sevindim. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.